Şimdi bir kere bu açılım konusu, söylediğiniz gibi bunu tartıştık, bunun tartışıldığı oturum gününde. Ama açılım sonunda Halk Partisi'nin içindeki bir e, tartışmaya dönüştü. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, Öymen için söylediği, üstüne düşeni yapmalı, e, şeklinde gereğini yapmalı ve yapar <clears throat> demesi, yani istifa etmesi gerekir gibi yorumlandı kamuoyunda.
Gereğini yapar.
E, Cumhuriyet Halk Partisi sözleri de işte Kılıçdaroğlu memleketi Tunceli'den aldığı tepkileri neticede Öymen'e e, yansıttı şeklinde oldu. Ama burada ciddi bir olay var. Yani belli ki e, Cumhuriyet Halk Partisi adına konuşan Öymen bu sözleriyle söylemek istediğinin daha e, aşırısını, kastını aşan ifadeler kullandı. Yani Dersim'de olanları, bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde olanları bugüne taşıyıp aynısını şimdi yapalım demek istememiştir. Ha, demedi.
Demedi zaten, öyle de demedi.
Mutlaka böyle bir kastı yoktur. Ama kendisini savunurken bugün N T V'de yani o Atatürk yaptıysa, Celal Bayar Başbakan'dı, Atatürk Cumhurbaşkanı'ydı. Ya onların yaptıklarını eleştirmek mi gerekiyor? Onların yaptıklarını yapmayacak mıyız? Söylemi bence öbür birinci söylemimizden daha yanlış. Çünkü Atatürk de kendisi, işte hep burada konuşuyoruz. Değişen zamanlarda devletin gerektirdiği değişen davranışlar var. Çağın gerekleri var. Savaşta ayrı, barışta ayrı davranılıyor. Neticede Atatürk'ün kurduğu cumhuriyette çok partili demokrasiye geçmiş, anayasal demokrasi, temel insan hak ve özgürlükleri falan söz konusu iken o dönemde bin dokuz yüz otuzlarda yapılanların aynısını bu dönemde yapmalıyız şeklindeki e, ifade ve bunu da Atatürk böyle yapmış demek bence bugün fazla doğru kaçmıyor. Yani sözleriyle kendini zedeledi. Yoksa kimse, ben de açıkçası e, Öymen'in konuşmasını dinlerken, okurken böyle anlamadım. Yani e, yıllarca diplomatlık yapmış, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin önde gelen bir kişisinin getirip ne yaptıysak bugün de yapalım, onu da keselim, onu da asalım demesi mümkün değil. Ama işte siyaset böyle, bir kelime insanı mahvediyor. E, bugün e, bir gazetede bir yazar yazmış, kimin yazdığını hatırlamıyorum. Bir e, değerli sunucu vardı televizyonlarda, Ümit Güner. Her kanalda onu paylaşamazdı kanallar. Bütün eğlence programlarını o sunardı. Fakat ağzından bir kelime kaçırdı. Yanlışlıkla bir yanlış ifade kullandı, yok oldu. Yani insanlar ağızlarından çıkanı çok dikkatle değerlendirmeli. Yani üç kere yutkun ondan sonra bir konuş derler ya. Yani bence de Sayın Öymen kendi dilinin şu anda kurbanı konuda. Ama beyninin kurbanı olduğunu sanmıyorum yani, öyle düşünemez.
Evet. Şimdi ben e, doğrusu Öymen'in Öymen'e haksızlık edildiğini düşünüyorum ve hele Halk Partisi'ne çok haksızlık edildiğini düşünüyorum.
Halk Partililer mi haksızlık ediyor?
Ee, hayır hayır kamuoyu, genel gen, genel kamuoyunun şeyin, yani medyanın e, ve e, politikacıların, özellikle Öymen'in karşısındaki politikacıların, iktidarın ve e, ona yakın, iktidara yakın medyanın e, Öymen'e çok haksızlık ettiğini düşünüyorum birkaç nedenle.
Kemal Kılıçdaroğlu söylüyor.
Bir, bir defa bu e, kampanya, Öymen'e karşı olan kampanya ki C H P'ye karşı da yürütülüyor, e, Aleviler üzerinden yürütülüyor. Oysa Öymen'in Alevilere hedef alan hiçbir sözü yok. Alevi sözcüğü de yok. Dersim'e atıf yapıyor. Birincisi bu. E, ikincisi bugün hem akşamda vardı hem de N T V'ye konuşmuş. Çok dikkatle dinledim. Mesela Akşam gazetesindeki mülakatında çok açıkça söylüyor. O günkü yöntemleri bugün savunmuyorum. Zaten savunmak da mümkün değil. E, hatta bir cümlesi daha var. Terörle mücadelenin diplomatik müzakereler yoluyla yapılabileceğini veya terörle mücadelenin diplomatik müzakereler yoluyla götürüleceğine inanıyorum diye cümlesi var. Hiç kuşku yok bir defa bir. Ee, şeye gelince, yani ne demek istediğine gelince, şimdi şurada e, hepimizin e, bir fikir birliği vardı herhalde, değil mi? Tarihimizle yüzleşmek filan. Öymen orada e, e, tarihte bu noktaya kadar gelene e, geldiğimiz e, gerilimlerin ve sıkıntıların e, temellerini, dönüm noktalarını açıklıyor Dersim'de onlardan bir tanesi. Yani Cumhuriyet'in gerek e, Kurtuluş Savaşı sırasında hem e, padişahçı isyanların olduğu hem de kurulduktan sonra hele hele tam Musul ve Kerkük sorunları varken işte isyanların çıkarıldığı filan bilinmeyen bir gerçek değil. Onlara atıf yapıyor. Yani ben e, Öymen'e e, çok büyük bir haksızlık edildiği e, kanısındayım.
Ama şeyi kabul ediyorsunuz değil mi? Yani bir siyasetçi bir konuşma yaptıktan sonra çok önemli bir konuda acaba onu söyledi, acaba bunu söylemedi mi diye, bakın siz ve ben ikimiz, neticede ben de sempati duyduğum bir insan, yıllardır izlediğim bir insan meslek hayatında da. Şimdi öyle söylememiştir, öyle söylemek istememiştir diyorum. E siz de hayır öyle söylemedi diyorsunuz. Bu çok şey, hatalı bir durum.
Ama aramızda bir küçük fark var sizle benim aramda. E, ben o iddia edilen sözlerin o şekilde yorumlanmasına yol açacak herhangi bir ifadesi olmadığında ısrarlıyım ve tekrar tekrar baktım, okudum. Üstelik başka bir şey daha yaptı. Sizin de onu gözden kaçırmamanız lazım. Hemen arkasından bir açıklama yaptı.
Özür diledi.
Dedi ki ben benim öyle bir kastım yok. Bir defa katiyen Alevileri falan hedef almam mümkün değil. Hatta anlatıyor işte, ben diyor o kültürü de çok iyi bilirim, cemevine de giderim, işte şenliklere de katılırım, mümkün değil böyle bir şey diyor. Ayrıca da kimseyi üzdüysem o sözlerimle ondan da özür diliyorum diye tekrar da özür diledi. Yani bence orada bir e, çok ciddi bir haksızlık, bir kampanya var. Şimdi izninizle ben şu açılımdaki konuşma şeylerine dönmek istiyorum. E, metinlerine veya tavırlarına dönmek istiyorum. Şimdi e, dört kişi değil mi söz konusu, hatta beş kişi. İçişleri Bakanı, e, ondan sonra e, M H P'nin ve C H P'nin genel başkanları, A K P adına konuşan arkadaş ve en sonra da Başbakan Ömer Çelik ve ondan sonra da Başbakan.
Ömer Çelik. Bir de milletvekili.
Evet, bir de tabii son söz milletvekilindir değil mi? D S P'li de bir arkadaş daha konuştu. Şimdi o konuşmalara bakıldığında ilk seferde de o gün de söylemiştim tabii, gayet sükunetle onları tartıştık. Yani bir defa açılımda açılan fazla bir şey yok. E, dedik, ben de öyle dedim. Siz de ona katıldınız, bıraktık. Şimdi bunun
Ben katılmadım da şöyle dedim. Bu açılım bir paket değildir, bir süreçtir.
evet, evet.
Yani son bir yılda bu süreçte yapılanları hatırlarsak Kürtçe televizyondan işte e, Habur kapısından geri dönmelerden e, başlayan pek çok gelişme var. Bu sürecin içinde daha devam ediyor.
Evet, daha da arkası da gelecek dediniz ama yani bu, çünkü onu bir yere bağlayacağım. Bu özel açık şeyde meclis oturumunda aç, açıklanan özel bir insanlara ya bak neler varmış filan dedirtecek de bir paket değil. Zaten onu başbakan da söylüyor. Bu paket değildir, süreçtir. Yani o o oturumda böyle e, hükümetin e, Kürt açılım veya demokratik açılım dediği konuda açıkladığı çok ciddi bir şey yoktu. Onun nedeni zaten bugüne kadar yapılanların ve orada e, İçişleri Bakanı'nın açıkladığı e, pakette diyelim, o anlık pakette söylenenlerin gayet makul şeyler olmasıdır. Şimdi buradan bir yere geleceğim. Yani şu ana kadar yapılmış olanlar ve e, mecliste açıklananlar zaten demokratik bir toplumda olması gereken e, ve bugüne kadar olmaması da eleştirilmesi gereken hususlardır. Şey dahil, o kurulacak olan işte ayrımcılığa karşı komisyon, bilmem e, güvenlik güçlerini şikayet edeceğimiz hakları komisyonu ki var zaten, onu güçlendireceğiz diyorlar filan.
Komisyon dahil.
O açıdan bakıldığında zaten bugün Türkiye'deki bu açılım tartışmalarının bugünkü paketle veya bugüne kadar yapılanlarla bir ilişkisi olmadığını da çok açık görüyoruz. Şimdi bu çerçevede bakıldığında